Balık ve yükselen balık burçları dokuzuncu ev konuları itibariyle etki alacaksınız bu tutulmadan. Yurt dışı bağlantılı iş ve ilişkiler, akademik bağlantılı süreçler, lise üstü eğitime dayalı tüm süreçler, e, turizm işinde uğraşanlar, sosyal medya üzerinden iş yürütenler, e, Güney Ay düğümü, Güneş, Ay ve Venüs burada olacak ve Jüpiter'den yüz elli alacak. Bu sayılan e, süreçlerde konum bırakma olabilir. Bir kısmınız yurt dışından buraya dönüş kararı alabilirsiniz. Bir kısmınız bu ilgili e, görev e, sayılan böyle sektörlerde ünvan değişikliği yaşayabilirsiniz. Uzun mesafeli yolculuklarda e, parasal kayıplar yaşanabilir. Bu parasal kayıpların bir kısmı e, sizin e, düşürmeniz, yani e, bu paranızın e, içinde yer aldığı her ne varsa onu düşürmeniz bir kısmınız için de hırsızlık şeklinde gerçekleşebilir. Bir kısmınız için de bu yurt dışı e, ulaşımlar için yaptığınız e, alışverişler, yani bu bilet alımları, bilet satınlarında zarara uğramak e, şeklinde olabilir. Veya yurt dışı e, menşeli enstrümanlara yaptığınız yatırımlardan yine bir kısmınız e, zarar elde edebilirsiniz. Veya bu yatırımları kapatıp yeni bir yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Yani bir e, halden başka bir hale geçmeyi bu şekilde yaşayabilirsiniz. Akademik e, ünvan değişimlerinde, yurt dışı ya da şehir dışı menşeli görevlerde, uzak çevre e, ilişkilerinde şüphe, takıntı, e, kıskançlık, manipülasyon, e, enerjinin tetiklenmesiyle bu ilişkilerde özellikle paranın ya da e, kendi değerinizin e, geçtiği bu e, konularda sorgulamalar yapmak durumunda kalabilirsiniz. Bu sorgulamalar, bu sorgulamalar sizi e, yeni başlangıçlara, e, yeni başlangıçlar içinde halihazırdakinin sonlanmasına götürecek kararlar aldırabilir. E, şehir değişimi, ülke değişimi, e, buradan oraya, oradan buraya, bunlar çok fazla e, bu altı aylık süre içerisinde karar aşamasında dahi olsa e, kendisini size hissettirebilir. Şimdi dördüncü evinizde Mars olacak. E, bu altı aylık süre içerisinde tutulmanın etkisinin yanı sıra Mars bulunduğu yere biliyorsunuz bir e, hareketlik getiriyor. Bu hareketlik de pek çok e, sevilen bir hareketlik olmuyor. E, mülk alım satım e, sürecinde olanlar, taşınmazların alımların satımlarında e, beklentiyle uyumsuz e, durumlarla karşılaşabilirsiniz. Yani ya fiyat ya mekan size söylendiği gibi olmayabilir. Yine hepiniz için değil ama bir kısmınız için. E, ailevi destek, ailevi konulara destek vermeniz, bu çekirdek aile olabilir, geniş aile olabilir. Ailevi konulara destek vermeniz gereken durumlarda artış olabilir. Gerek çekirdek aile üyeleri, gerek geniş aile üyeleri, e, gerekse bu alım satıma tabi süreçler, eğer varsa bir aile mirası sürecinde tarafların birbirlerine e, kendilerini doğru ifade edememesi, zaman zaman maksadını aşan cümleler kurması sebebiyle agresyon sıklıkla tetiklenebilir bu süreçlerde.
E, bunu yönetebilme kabiliyetine hepimiz sahibiz. Yönettiğimiz zaman bunların tetiklenmesi e, potansiyeli gerçekleşmez. Gerçekleşse bile çok e, kısa sürede hallolur. E, bu da aklınızın bir tarafında bulunsun. Sonra bu e, ikizler üst solunum yolları ile ilişkilidir. Bu sebeple aile üyelerinizde, çekirdek veya geniş aile üyelerinizde eğer varsa kronik üst solunum yolu rahatsızlıkları, bunlarla ilgili bir kontrolden geçmekte fayda var. Peş peşe iki tutulma yaşayacağız çünkü, yoksa da yine e, bu konularda önleyici tedbirler olarak e, ne önleyici tedbir, e, neyi önleyici tedbir olarak sayıyorsunuz, bunları almak sizin için yararlı olabilir. E, ve yurt dışı bağlantılı e, bazı e, işlere e, eklemeler yapılabilir. Yani bir kısmınız yurt dışı bağlantılı işlerinizi sonlandırıp e, ülkenize dönebilirsiniz. Bir kısmınız orada kalabilirsiniz ama görev değişimi yaşayabilirsiniz. Bir kısmınız e, halihazırdaki görevini ek olarak başka iş alabilir. E, turizm alanında çalışanlar için de bu söylediklerim geçerli. En güzel yaşamanızı dilerim sevgili balık burçları, sevgilerimle.